Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalara getirdiniz. Geldik mekandayız. Morun yanındayız. Şöyle hiç beklemeden beş dört yüzden yapıştırıyorum. Gelsin. Dünkü kaybın acısını çıkarmaya şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri fazlasıyla toparlamaya geldik. Dedeciğim üzmüyorsun. Hoş geçmiyorsun canımın içi. Güzel ekranları, güzel çarpanları esirgemiyorsun. Biraz daha devam et buraya. Sarılar. Bu çarpan yetmez. Bir tane daha gönderir misin? Bir tane daha gönderse var ya, o kadar tatlı, o kadar mükemmel olacaktı ki. Neyse. Sıkıntı yok. Fena devam etmiyoruz. Maviler, sarılar. Bir çarpan daha atarsan mükemmel olur. Bak mor da geldi. Kupada indiriyorsun o zaman canımın içi. İndirmesen de canın sağ olsun. Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. sekiz çarpanla da tertemiz. bin lira aldık. Abi on üç spinimiz var. Ekstra bir şeyler yakalamamız gerekiyor. Ekstra bir şeylerden kastım şapkadan tavşanları çıkarması lazım. Sarılar, kırmızılar. Oğlum devam etsene. Neyse. on sekiz çarpanımız, onda spinimiz var. Yapacak gibi duruyor. İki katını ödeyebilir. İki katından bir tık fazlasını da ödeyebilir. Ee, o şekilde bir vibe aldım. Sarılar. Güzelsin sen. Mavi indirdin o zaman bir de buraya. Olur bir tanem. Olur güzelim. Olur aşkım benim. Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Çarpanımız şu an ateş ediyor. sekizde spinimiz var. Umarım boş geçmezsin dedi. Umarım boş geçmezsin. Bak mükemmelsin. Direkt çarpan attım buraya. Nice oğlum. Nice bir tanem. Nice. Tek taş aklım benim. Nice. Güzel. Bahsimiz çıktı. Kâra geçtik. Ve tabii ki çok daha güzel kâra geçmemiz gerekiyor. Kırmızı. Kırmızı gelse sarı ardından mor bile alabilirdik ama sıkıntı yok. Buraya çarpan atması lazım. Kırmızı atması lazım. Ama atması gerekiyor ya. Ama atması lazım. Bu şekilde olmaz. Sarılar morlar, bir de çarpan alalım ekstradan. Bir de çarpan gönderdim bir tane. Mükemmelsin sen. Efsanesin sen. Yüzük de gönderir misin? Olur. Hiç problem değil. Kılçıksız aldık. otuz dört çarpanla da tertemiz. dokuz bin lira aldık. Son spinde ne veriyorsun? Bence buraya morlar, yüzükler gelirse ekstra bir şeyler alırız. Biraz daha devam eder misin aşkım? Olur bir tanem. Olur iki gözümün çiçeği. Olur. Tertemiz. kırk bir çarpanla altı bin yedi yüz elli lira. Şimdi yirmi dört bin oldu. Ee, bir on dört binden yapıştıralım abi. O zaman bir on dört binden yapıştıralım. Gelsin.
on dört bine ekstra bir şeyler vermesi gerekiyor. Çok ekstra ödemesi lazım en azından. O şekilde düşünüyorum. Az öncekine nazaran bir tık daha üstüne ödeyebilirse harbiden on numara beş yıldız olur. Güzelsin. Maviler, kum saatleri, morlar. Hadi dede. Hadi gözünü seveyim bak. Bu kadar boş geçmemen lazım. Çarpan. Güzel bir çarpan olsaydı en azından bak. Kaç spinleri boş geçiyorsun, en azından güzel bir çarpan atabilirdim buraya. Mor indirdin, sarı indirdin. Gözünü seveyim. Harbiden gözünü seveyim dede. Nasıl bu kadar boş geçebiliyorsun? Bak mükemmelsin sen. Mavi gelsin, yeşil gelsin o zaman. Mavi yeşil gelse mor da gelecekti lan. Biraz daha devam etsen ne olurdu yani? Orada biraz daha devam etsen ne olurdu? Çok merak ediyorum. Mor. Abi ekranların bir tık daha iyi olup patlama yapması gerekiyor. Bir iki patlama hiçbir işe yaramaz yani. Maviler, morlar. Çarpan da gelsin buraya. Güzel bir çarpan. Kaldırdın. Güzel de bir çarpan attın. De gözünü seveyim. Neyi bekliyorsun çarpan atmak için? Şaka gibi ya. Harbiden şaka gibi. Devam etmesi lazım ama etmeyecek. Amına kodumun oğlu ya. Nasıl siktiğimin evladı. Ama on sekiz bin. on sekiz binden yapıştırıyorum, gelsin bakalım. Bu sefer şapkadan tavşanın çıkması gerekiyor. Harbiden şapkadan tavşanın değil, hatta tavşanların çıkması lazım. İki çarpan bomboş. Müdahale de önceki müdahalede işe yaramadı ama şimdi güzel aldık müdahaleyle. Beş çarpan. Yani güzel dediğim oydu. Hadi dede. Hadi gözünü seveyim. Yapıyorsun burada kendine bir şeyler. Çarpan. Kendince bir şeyler. Pardon, dilim sürçtü. Yeşil. Ya dede gözünü seveyim. Anasını sikeyim, bu kadar boş geçmezsin ya. Harbiden bu kadar da boş geçmemen lazım. Yani on sekiz bine ödeyebileceğim miktar bu mu? Harbiden bu mu? Çok merak ediyorum. Çarpan gönderdin. Çarpan attın sarılar maviler. Çarpan. Hadi artık. Çarpan göndersene. beş yüz altmış yedi kat olmuş. Yani orada çarpan atmak için neyi bekliyorsun? Buraya gönder. Ama güzel bir çarpan olsun. Yetmez canımın içi. Maviler, sarılar, kupalar bir çarpan daha atman lazım. Kırmızı da gelebilir, çarpan gönder dede. Bu çarpan yetmeyecek canımın içi. Bu çarpan yetmeyecek güzelim. Dede ananın amını sikeyim. Orospunun son oğlu. Bu kadar kötü ödeyemezsin. Bu kadar rezalet bir şekilde ödeyemezsin. Düşürdü.
Kasayı fena düşürdü. dokuz binden yapıştırdım. dokuz binden e, yapıştırmışken de sağlam vermesi gerekiyor. Bakalım dokuz bine ne kadar ödeyecek. Tamam, devam ettim buraya. Sarılar, kırmızılar. Abi yetmez. Bu ödemeler, bu çarpanlar, bu ekranlar olmaz yani. Bize çok daha güzel ekstralar lazım. Mesela buraya bir elli ya da yüz çarpan mükemmel olur. Mavi sarı. Bu çarpan yetmez canımın içi. Mavi de geliyor. Kırmızı da geldi. Bir çarpan daha atar mısın bebeğim? Olur. Olur, hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Tertemiz aldık. on çarpanla da şöyle dört bin altı yüz lira aldık. on iki spinimiz var. Umarım boş geçmez. Umarım boş geçmezsin dedi. Hadi artık. Ananı sikeyim. Niye boş geçiyorsun? Niye patlama yapmıyorsun ya? Niye patlama yapmıyorsun? Lan müdahale yapıyoruz. Müdahaleye rağmen hiçbir şey yok. Nasılını siktiğimin oyunu ya? Nasıl bir algoritmaya sahipsin? Son spin. Dede şaka mısın sen ya? Satın alımı falan bırak. Geç. Direkt farm abi. Direkt yüksekten farm hem de. Şanslı açtım. Şanslı açtık bakalım. Ya, ekranın önünde kedi var kankalar. Onun yüzünden göremiyorum. O yüzden çevirmiyorum. Bak mükemmelsin lan sen. elli binden bonusa girdik, hiç beklemiyordum. Dede bu sefer ödüyorsun bak. Satın alımlarda ödemedin. Bu sefer ekstra bir şeyler vermen lazım. Bonusta fazlasıyla güzel ödeme yapman lazım. Yeşiller maviler. Hadi bak hadi. Ekstralar lazım. Direkt güzel bir çarpan bekliyorum. Kaldırdın kollarını. Güzel de bir çarpan attın, mükemmelsin lan. yirmi beş çarpan. on ikide spinimiz var. on dokuz bin lira aldık. on iki spinde. Ekstra bir şeyler almamız lazım. Ekstra tavşanların çıkması gerekiyor. Gönder. Ne kadar patlama, ne kadar çarpan varsa göndermen lazım. Tamam güzel, yeşiller. Kırmızılar belki, yüzükler diyecektim ki sıkıntı yok. yirmi dokuz çarpanla beş yüz yirmi beş katın, katına şöyle on beş bin iki yüz yirmi beş lira aldık. Gayet güzel. sekizde spinimiz var. Hadi bakalım. Boş geçme, rica ediyorum, boş geçme. Şöyle sarı indir. Kupalar da geldi, çarpan da gelsin. Nice amına koyayım. Nice bir tanem. Nice aşkım. Nice oğlum. Nice tek taş aklım benim. kırk iki bin dört yüz lira. Koyarlar dede. İçinden geçerler dede. Affetmezler lan yirmi çarpan. Bunu da alsak o kadar mükemmel olacaktı ki. O kadar güzel olacaktı ki anlatamam. Haydi.
Haydi bir tane kum saati. Mükemmel olur. Ama kum saati gelirse mükemmel olur. Sıkıntı yok. Buradan da dört bin üç yüz aldık. Son spinde veriyor musun? Sen vermesen de var ya, harbiden senin canın sağ olsun. Sövdük ettik ama sonunda elli binden bonus aldın bizi. Ardından on numara beş yıldız ödeme yaptın. Ödeme yapmışken de kaçalım. Daha fazla uzatmayalım. Kardan zarar yazmayalım abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim kankalar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.